Hakkı. Şey pardon Aydın. Sağ tarafından Okan gel sen de bunu al abi. Gel.
Ver baba.
Git aşağı doğru çek.
Ver bana.
Çektik çekiyor.
Tamam.
Çekiyor.
Tamam.
Sağ yap gel.
Binal abi oradan çekil abi. Önünde durmayın.
Diferansiyelde taşa bakın şey. Arkayı da kolla. Yavaş.
Eyvah eyvah. Gördüğünüz gibi korkacak bir şey yok. Nasıldı abi, rahat mıydı?
Abi ne yaptın?
<laughs> Evet, asfalt diyor. Mustafa abi asfalt dedi.